Kayyumlardan bahsedersek aynı tehlikeyi İstanbul Büyükşehir Belediyesi de yaşadı ve Saraçhane'de toplu bir itiraz e, düzenlendi. Orada mesela yek vücut olundu. Dolayısıyla geri bastırıldı. Aslında reçete var herkesin elinde ama maalesef her olayda eşit şekilde o reçete uygulanmıyor.
Evet.
Seçim güvenliğini direkt etkileyen bir operasyon bu. Söyleyecek bir şey kalmadı A K P, M H P iktidarının. Verecek bir vaadi de kalmadı. Yeşil Sol Parti'nin başka bir cumhurbaşkanı adayı göstermemesi de iktidarın oldukça sinirini bozdu. Çünkü bu dengeyi tam olarak belirleyecek olan karardı. Resmi açıklama da yapıldı.
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğimiz söylendi. Seçim güvenliğini sadece bir yeri savunarak sağlayamayız. Burada bütün ülke seçime girecek, bütün ülkenin oyları ülkenin kaderini belirleyecek. Dolayısıyla seçim güvenliği tehdidi sadece batıda, sadece kuzeyde, <laughs> sadece güneyde, doğuda değil, her yerdeki seçim güvenliğinden her bir yurttaş sorumludur.
Evet.
Buraya olan her bir müdahale her birimiz için tehdit. İçinde bulunduğumuz korkunç vaziyetin birinci derecede sorumlusu olarak çözüme dair bir cümle de kalmayınca belli ki A K P seçim kampanyasını bu yol üzerine kurdu.
Hı hı.
Böyle tehditvari yaklaşımlara ortak tepki verirsek o zaman hiç bu felaket senaryolarını dillendirmemize de gerek kalmaz. Çünkü hiçbir şey bize rağmen olmaz. Dolayısıyla muhalif her bir yurttaşa düşüyor burada görev. İçişleri Bakanı on dört Mayıs seçimleri için bir darbe girişimi dedi. Sandık için.
Evet.
Demesi gerekir ki sandık karşısında boynumuz kıldan incedir, sandık bizim namusumuzdur. Özellikle İçişleri Bakanı olarak her birimizin kaderinin emanet edildiği son kaledir sandık. Sandığa darbe girişimi demek gerçekten artık söylenecek bir şeyleri kalmadığının ispatı. Hal böyleyken Diyarbakır'daki operasyonlar neden yapıldı? Gerekçelendirilebilecek mi? Deliller oluşturulabilecek mi? Mümkün mü böyle bir şey? İşin ciddiyetsizliği tüm süreçten belli. Amacı da kastı da belli. Seçim güvenliği sınırından öteye kimse geçemez tepkisini hissedilirse o zaman yani onunla mı ittifak yapmış, bununla mı ittifak yapmış? Adaletten geçit veremeyiz. Hiç olmaz demeyelim. Seslenmeye devam etmek lazım. Nasıl partimiz aday çıkarmadı? Ne için çıkarmadı? Bu köhne iktidar son bulsun diye çıkarmadı.
Bulsun diye.
Zaten tüm bu sorunların eşit yurttaşlık meselesinde temel hak konulu kimlik meselesi, inanç meselesi, bu sorunların çözülmemesinin sebebi aslında şu an deşifre ediliyor. Çünkü bu bir seçim ve iktidarda kalma malzemesi olarak vahşice kullanılıyor.
Kullanın.
Birçok ilki yaşıyoruz. Camide miting yapıldı. Bunlar radikal şeyler. A K P kimsenin özel yaşamına müdahale etmez. İşte başını seccadeye eğenlerle içki içenler arasında bu bir insanın yaşam tarzına müdahale edileceğinin ilanı değil mi?
Şampanya içenler.
En ufak bir e, sorunun çözümüne yöneldiğimizde bu ülkeyle ya da toplumla, halklarla ilgili bir dertleri olmadığı için bu sorunları baki tutarak her seçim dönemi bunları kullanarak iktidarda kalmaya çalışıyorlar. Bu sefer bu en deşifre oldukları seçim kampanyası. Sözleri ve kampanyaları nefret suçu itirafnamesi gibi. Her biri suç sayılabilecek şeyler söylüyorlar. Ama toplumuz biz, değil mi? Bir bütünüz.
Tabii.
Diyorlar ki toplumun bu kesimiyle bu kesimin bir istiklal mücadelesidir diyor. Sürekli yalanla dolanla yama yapılıyor. Öyle değil gerçekler. Top ve bunları söylediğimiz için toplumu bölen biz değiliz. Gürültü yapıyorlar ki çözümlere dair konuşmayalım. Bu yaftalamaları yapan A K P, M H P iktidarı bugün iddia ettiğimiz her şeyi itiraf ediyor aslında. Neyi çözmeyi vaat edecekler? İçinde bulunduğumuz yoksullaşmada soruyorlar. Hala marketlerin stokçuluğuyla mücadele ediyoruz. İnsan utanır bunu söylemeye.
İnanamıyor değil mi?
Siz diyorsunuz ki buna karşı ekonomik planlamamda stokçulukla nasıl mücadele ediyoruz görüyorsunuz. Sandığa hiçbir söz getirmeyecek kadar dik ve net durmalıyız. Muhalefette kim varsa bütün olarak dik ve net durmalıyız. Batıya gitmekten kasıt ileri medeniyet seviyesi ise eğer, nasıl ülke bütünden ayrı olarak gidebilir? Yani roket mi bu, bir modüle <laughs> ayrılacak? Sonunda bir kapsül mü ulaşacak yani medeniyete? Bütün olarak huzuru hedeflemediğimiz sürece, müzakere ve diyalog konusunda ısrarcı olmadığımız sürece öyle kesip atamayız hiçbir yeri. Var olan her inanç vardır, her kimlik vardır, var olan her kültür vardır, onu yaşayan birileri var. Dolayısıyla gözümüzün önünde olana da kafamızı çeviremeyiz. Devletin tekelindeki inanç, devletin tekelindeki kültür, devletin tekelindeki eğitim ya da devletin tekelindeki sanat hepsi çöp olmaya mahkum. Eğitim de bundan ayrılmıyor. Müfredatımız sohbet ederken, çay kahve içerken konuştuğumuz o yapay zeka çağına uygun hale getirilmiş midir? Yani biz ilerlemeyi reddedince, toplumsal olarak yüzleşmeyi reddedince ya da yüzleşmede ısrarcı olmayınca buradan geriye gitmek kaçınılmazdır. Eski sisteme geri dönmeye çalışıyoruz. Bu bir başarı olmayacak. Bu bir felaketi önlemenin son durağı olacak. Ondan sonra yolumuz uzun. Yeşil Sol Parti'nin de önemi burada devreye giriyor. Burada eşit yurttaşlığın konuşulması, burada mutlak merkeziyetçi yönetimin güçlerinin topluma doğru, yerele doğru konuşulması, burada eşit yurttaşlıkta kimliklerin, inançların özgürleşmesinden konuşmak, özgürlükçü laiklikten konuşmak gerekiyor. Yoksa bu geriye gidiş tehlikesi kapanmaz. on üç milyon neyin sayısı biliyor musunuz? Ülkedeki genç nüfusun. on üç milyonun yüzde yetmişinin gelecekten umudu yok. Benim için umut yoksa mana yoktur yani.
Evet.
Umut olmak zorunda. Kötülüğün istediği şey de umudunu kaybetmen yani. Ne olursa olsun son kişi direnene kadar umut vardır. Genç arkadaşlarıma böyle de bir nacizane tavsiyede bulunayım. Umudu kaybetmemek ilk ve asli görevimiz. Çünkü kaybedelim diye her şey yapılıyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve iktidar olacak partilerin de bu gerçeği farkında olduklarına eminim. Böyle De yaşadık. Mesela biz pandemi yaşadık. Yerel yönetimlerin merkezi yönetimle olan yetki karmaşasından halkın mağduriyetini yaşadık. Maalesef depremde yaşadık aynı şeyi. Bunun bölücülük olmadığını, bu yerinden yönetim konusunun halkın iradeye katılmasının önemini maalesef yaşadığımız felaketlerle kavruyoruz. Zamana ve gençlere direnemez kimse. Dünyalı olmayı ve çağdaşlaşmaya da direnemez. Dünyalı olman gerekmez mi o zaman ya? Nasıl dünyayla rekabet edeceksin? Yeşil Sol Parti tam olarak burada devreye giriyor. Bizi bir daha bugünlere e, gelmememizin garantisi Yeşil Sol Parti'dir. Bizi ileriye götürecek parti Yeşil Sol Parti'dir. Her alanda temel hak ve özgürlükler, e, bunları anayasal güvence altına almak gibi bir derdini öncelikli olarak koyan parti Yeşil Sol Parti'dir. Bütün bunların garantisi, bütün temel hak ve özgürlüklerin, inanç özgürlüklerinin, kimlik özgürlüklerinin garantisi çoğulcu bir toplum, özgürlükçü bir toplum yaratmak gibi bir derdi olan parti Yeşil Sol Parti. Yepyeni bir Türkiye Cumhuriyeti'nin inşası için çoğulcu, özgürlükçü, eşit yurttaşlığı tam ortaya koyan yeni anayasaya ihtiyacımız var. Bir daha sanki o doğaya hiç ihtiyacımız kalmayacakmışçasına vahşice tüketen kapitalizme karşı da önlemini en radikal şekilde almayı dert eden parti Yeşil Sol Parti. Bu konuların anayasal güvence altına alınması, alındıktan sonra da sindirilerek uygulanması Yeşil Sol Parti milletvekilliğinin sayısına bağlı parlamentodaki. Türkiye'nin önünü tıkayacak bir politika uygularlarsa o gençler onları da o iktidarda bırakmaz. Benim kuzenim de Ahsen Deniz Morba, Barış Akademisyeni. O da İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde hocaydı.
Fakültesinde.
O da görevine geri döndü.
Hı hı.
Ona da buradan çok selam.
Evet.